Selam sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi bu dünyanın çarkı yalanlarla döndürülüyor ve maalesef bizlere anlatılan çoğu şey doğru değil. Bugün özellikle tarih konusunda bazı örnekler paylaşacağım. Bizlere anlatılan tarihin de doğru olmadığını, tutarsız olduğunu gösteren çok önemli detaylar paylaşacağım. Tabii işte tarih konusu biraz milliyetçi bir detaya giriyor. İnsanların tabii milli duyguları çok önemli ama bu konuda ön yargılı olmamak lazım. Yani sonuçta ben dünyaya Türk olarak gelmişim. Bundan da gayet mutluyum ama bu benim kendi kişisel tercihim değil. Allah beni Japon ya da Arap, Kürt, Ermeni, Rum, Yunanlı olarak da dünyaya getirebilirdi. Sonuçta Ermeni yaratan da aynı Allah, Yunanlıyı da dünyaya getiren aynı Allah. Ve her topluma bakıyorsunuz, herkes kendisinin Allah'ın esas milleti olduğunu düşünüyor. Ötekilerini böyle ise yabancı, sanki başka bir Allah yaratmış gibi düşünüyor. Halbuki Allah'ın katında hepimiz birer insanız ve üstünlük soyla sopla olmaz. Yani kim daha ahlaki değerlere sahipse, hangi toplum ya da hangi insan daha dürüst ve namusluysa ben Allah'ın onu daha çok sevdiğini düşünüyorum. Yani sonuçta bizler de insan özü itibariyle baktığımızda insan olarak yani kim namuslu, dürüstse, kim böyle ahlaki değerleri güzelse ona meylediyoruz. Yani kötü insanları kolay kolay hiçbirimiz sevmiyoruz. Yani bu açıdan önemli olan aslında insan olmak ama birileri dünyayı sömürmeye çalışıyor. Dünyanın sahibi olmaya çalışıyor. Ve bunun için de insanları ayrıştırmışlar. İşte sen Türksün, sen Kürtsün, sen Ermenisin, sen Yunanlısın, sen siyahsın, ötekine sen beyazsın. İşte Aleviydi, Sünniydi, işte Hristiyandı, Müslümandı. Böyle insanları ayrıştırmışlar, birbirine düşürmüşler. Bu sayede kendileri dünyanın sahibi olmuş. Şimdi bizlere anlatılan tarihe göre işte İstanbul Bizans'a aitti, Hristiyanlara aitti ve işte ismi Konstanpolis'ti ve bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Türkler İstanbul'u fethetti ve İstanbul Müslümanlara ve Türklere ait olduğu söyleniyor. Ama şimdi bakıyorsunuz İstanbul ismi yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz otuzda yayınlanan Türk Postası Hizmet Kanunu'yla ismi İstanbul oluyor. Yani o tarihe kadar ismi hala Konstantiniye. Yani Avrupalılar Konstanpolis diyor. Bizim kayıtlarda da bakın Cumhuriyet kurulduktan sonra bile ismi Konstantiniye. İstanbul ismi bin dokuz yüz otuz yılında verilmiş. Örneğin Ankara ismi de Angora. O da bin dokuz yüz otuzda Ankara oluyor.
E şimdi şunu düşünmek lazım. Yani detaylar çok önemli. Şimdi Fatih Sultan Mehmet, Türkler, Müslümanlar bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiyse Konstantinpolis'e ve o tarihten itibaren Bizans yani İstanbul Türklere geçtiyse, Müslümanlara geçtiyse neden üzerinden tam yaklaşık beş yüz yıl geçmiş? Yani bin dört yüz elli üç ile bin dokuz yüz otuz arasında yaklaşık dört yüz yetmiş yıl var. E şimdi dört yüz yetmiş yıl boyunca neden ismini değiştirmemiş Türkler? Fatih Sultan Mehmet, ardından Kanuni geliyor, bir sürü padişah geliyor. Aynı zamanda Müslümanız. Ama ismini gördüğünüz gibi hala Konstantinpolis olarak kalmış. İstanbul ismi yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz otuzda veriliyor. Ki zaten İstanbul ismi de Türkçe bir isim değil. Yani İstanbul kelimesinin bir Türkçe karşılığı yok. Bu yine Rumca ya da Ermenice bir isim. Bakın İstanbul isminin nereden geldiğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi yirmi yedi Mart iki bin on sekizde Sözcü'de çıkmış bir makale, İstanbul ismi nereden geliyor diye bunu paylaşmış ki zaten tüm sitelerde bu bilgiler var. Burada birinci dikkat etmenizi istediğim konu şu. Şimdi bu İstanbul'un kurucuları olan Bizantion'da Osmanlı padişahları için en çok isim Beyazıt. Şimdi beyaz evet Türkçe bir kelime ama Beyazıt diye bir Türkçe kelime yok. Burada sanki bir yuvarlama var. Yani Angora'nın Ankara olması gibi. Şimdi burada bakın Beyazantion'daki işte B, Y, Z, N, T aynen Beyazıt'taki köklerle birebir aynı. Yani bunu şundan paylaşıyorum. Videonun devamında bu bilginin de önemli olduğunu göreceksiniz. Yani Beyazıt'la Bizantion'daki benzerliği unutmayın. Videonun devamında zaten göreceksiniz. Şimdi devamına baktığımızda burada da aynı bilgiyi paylaşıyor. İşte bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul ismi veriliyor. bin dokuz yüz otuza kadar aslında ismi Konstantinpolis ya da Konstantiniye diye geçiyor. Ve İstanbul isminin kökenine baktığımızda işte Rumca ya da Ermenice bir kelime, işte İstimpol, İstimpolis, Estanbul, e, Stimpoli'den geliyor ve daha böyle telaffuzu kolay olsun diye, daha Türkçe'ye uygun olsun diye İstanbul diye kabul ediliyor. Ama İstanbul'da zaten Türkçe bir kelime değil. E şimdi madem bin dört yüz elli üçte Türkler Konstantinpolis'i ele geçirdi, fethetti. Neden ismi tam beş yüz yıl boyunca Konstantini ya da Konstantinpolis kaldı ve en sonda yine böyle Rumca ya da Ermenice bir isim tercih edildi? Şimdi baktığımızda Rumca Konstantinpolis, İstimpolin ya da işte Ermenice Stimbol diye geçiyor ya da İstanbul diye geçiyor. E şimdi İstanbul kelimesi gördüğünüz gibi daha çok Rumca veya Ermenice bir kelime.
Şimdi ne kadar doğru bir bilgi bilebilme şansımız yok ama işte Bizans İmparatoruna ait olduğu söylenen bu görüntüde gördüğünüz gibi arka planda Bizans'ın bayrağı var ve gördüğünüz gibi aslında Konstanpolis'in bayrağı hilal ve yıldız. Tabi burada yıldız altı köşeli çünkü o dönem işte Bizans Hristiyan ve Hristiyanken altı köşeli yıldız veya sekiz köşeli yıldız kullanmışlar. Burada gördüğünüz gibi bayrakları ay yıldız ve bu gördüğünüz resim Bizans İmparatorluğu'nu anlatıyor. E şimdi bu ay yıldız bayrağının Bizans'a, Konstanpolis'e ait olduğunu gösteren bazı detaylar da paylaşmak istiyorum. Eski Bizans dönemindeki paralara baktığımızda gördüğünüz gibi paraların arkasında Bizantiyon yazıyor ve ay yıldız var. Tabi yıldız altı köşeli. Örneğin bir tane daha göstermek istiyorum. Yani burada gördüğünüz gibi Bizantiyon yazıyor ve ay yıldız var. Yani hilal ve yıldız var. Şimdi gerçekten ilginç bir konu ki size daha enteresan detaylar göstermek istiyorum. Şimdi internette böyle bir bilgi var. Tabii ne kadar doğru kestirmek çok zor. Ancak Bizans paralarının üzerinde hilal ve yıldız zaten var. Bu görülen bayraklar Konstanpolis'e ait olduğu söyleniyor ki bazı çizimler ve görüntüler bunun Konstanpolis bayrağı olduğunu zaten doğruluyor. İşte bu Konstanpolis paganken hilal ve sekiz köşe yıldız kullanıyor ve Müslümanlığı tercih ettikten sonra, tabi arada Hristiyanlık da var. E, Müslümanlığı tercih ettikten sonra hilal ve beş köşeli yıldız kullanıyor. Size daha enteresan bir detay göstereyim. Şimdi bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet ilan ediliyor. Daha o dönemde tabi Türkiye Cumhuriyeti yok. Osmanlı Devleti var. Padişah da Sultan Vahdettin. Yani meşrutiyet ilan ediliyor. Meclis kuruluyor. Ve şimdi bakın arka plandaki bayrakları size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arka planda bayrak, yani Osmanlı Devleti'nin ya da o tarihte daha İstanbul ismi verilmemiş, Konstantini ya da Konstanpolis deniyor. Gördüğünüz gibi Konstanpolis'in ya da Osmanlı'nın bayrağı kırmızı renkte hilal ve yıldız. E şimdi bize normalde işte Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluyor. Yeni bir devlet kuruluyor ve işte bayrak olarak kendine bu kırmızı e, hilal ve yıldızı seçtiğini biliyoruz. Ama baktığınızda zaten bu bayrak Osmanlı'nın kendi bayrağı. İstanbul ya da Konstanpolis'in bayrağı. E, Bizantiyon'un kullandığı bayrak. Çok enteresan değil mi?
Mesela bu görüntü de bu ikinci Meşrutiyet tarihine ait, işte bin dokuz yüz sekiz yılına ait ve gördüğünüz gibi Meşrutiyet ilan ediliyor. Osmanlı Devleti ve gördüğünüz gibi Konstantiniye'de Osmanlı'nın kullandığı bayrak hilal ve yıldız, yani şu an kullandığımız bayrağın aynısı. Şimdi size daha enteresan bir görüntü paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz on yedi yılında Alman İmparatoru işte Osmanlı Padişahı'nı ziyarete geliyor İstanbul'da. Bununla ilgili YouTube'da işte görüntüler var, izleyebilirsiniz. Her tarafta ay yıldız bayrak var. bin dokuz yüz on yedi yılı. E şimdi bu Osmanlı Devleti'nin kendi bayrağı yok mu? Neden her tarafta ay yıldız var? Yani görüntüleri izlediğinizde her tarafta ay yıldız olduğunu göreceksiniz. E şimdi o dönem işte İstanbul ya da o anki adıyla bilinen Konstantinpolis'e Alman İmparatoru ziyarete geliyor ve bayrak bildiğimiz ay yıldız. Bizlere anlatılan tarih ne kadar doğru, ne kadarı sonradan kitabına uydurulmuş, bunu tabii ki de çözmesi kolay değil. Ama gördüğünüz gibi ortadaki detaylar ortada çok büyük bir çelişki olduğunu gösteriyor. Hele şu detay iyice kafa karıştırıyor. Şimdi normalde sonradan yapılmış madalyonlarda işte Fatih Sultan Mehmet Osmanlı Devleti yazılıyor ama şimdi normalde Fatih Sultan Mehmet'e ait eski döneme ait bir madalyonda gördüğünüz gibi birazdan detaylarını göstereceğim. Fatih Sultan Mehmet kendisi için Bizans İmparatoru diye madalyon bastırıyor. E şimdi bunlar normalde bize diyorlar ki Fatih Sultan Mehmet bir Osmanlı padişahı, bir Türktü ve Osmanlı Devleti Türkler bin dört yüz elli üçte İstanbul yani Konstantinpolis'i fethetti, Bizans'ın elinden aldı diyorlar. Ama gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet kendisini Osmanlı padişahı dememiş, madalyonda Bizans İmparatoru yazıyor. Şimdi önce bu videoyu bir sizlere göstermek istiyorum.
Klasik Roma İmparatorluğunu, klasik Roma uygarlığını son dönemdeki o farklı artık Hristiyanlaşmış, Yunanca konuşan farklı bir e, nitelik kazanmış imparatorluktan, uygarlıktan ayırabilmek için Bizans adı ihdas edilmiştir.
Ne zaman?
E, Bizans adını resmi olarak ya da e, kesinlikle ilk kullanan bin beş yüz elli yedi yılında Alman tarihçi Hieronymus Wolf olmuştur.
Hocam peki Fatih'in madalyonunda nasıl oluyor?
Bu Corpus Historia Byzantina diye. İşte e, doğrusu o da beni şaşırttı. Ama o madalyonda o Bizans adı e, niçin kullanıldı?
Var. Şükrü burada mı?
E, onu ben de bilmiyorum açıkçası.
Seyrediyorlar mı? Yukarıda odada benim arkamdaki küçük dolapta kırmızı bir hard disk var. Dolabın içinde.
O şeylerin olduğu yerde. Kağıtların şey. Onu bir getirsene.
Ama o madalyon dışında da e, Fatih'in o ünvanı kullandığına dair bir e, veri yok.
Göstereyim. Ama
Kaiser kullanıyor.
Kaiser, Kay, Roma
madalyon var.
Kaiser diye kullanıyor.
Kaiser var.
Kayseri ünvanını kullanıyor.
Ama o madalyon var.
Kaiser.
Ama doğru doğru madalyon var.
Ve Fatih zamanında yapılmış.
Evet.
Evet. O enteresan.
Şimdi çünkü tarihçiler
Hep Roma İmparatorluğu kendisini Roma İmparatoru olarak görüyor.
hep, hayır hocam tarihçiler hep işte bir Alman çıkartmıştı da
Fetih'ten sonra di-
Hmm.
Bizans'tan iki yüz sene sonra çıkmışı da falan filan diyorlar Bizans sözü için.
İşte yüz sene sonra bin beş yüz elli yedi.
Ama Fatih zamanında yapılmış bir şey var. Bir madalyon var.
Evet.
Ve üzerinde Bizans yazıyor.
Ama geçiyor.
Zamanında bir...
Evet.
Evet, şimdi bakın. Ee, şu malum Fatih'in yaşlılığı. Şu yazıları, şu yazıyı efendim yana çevireceğim şimdi.
seksen ya da seksen bir herhalde bunların yapımı.
Evet, şunu çeviriyorum. Şurayı büyüteceğiz. Bakın. Bizanti Impera. Buyurun. Şöyle biraz alayım. Hı, eyvallah. Evet efendim işte. Şurası. Fatih'in sağlığında çıkan madalyonda Bizans yazıyor. Ben buna hiçbir tarihçiden cevabını alamadım biliyor musunuz? Yani yerli Bizantologlardan. Dışarıyla konuşmam ama bu isim geçiyor. Evet, bir sükût oldu. Hayır, hayırdır, niye Erhan?
Bu, bu Yok.
Çelişkili durumlar burada bitmiyor. Mesela bir diğer ilginç detay da Fatih Sultan Mehmet'in türbesi yani cenazesi diğer Bizans imparatorlarının cesetlerinin olduğu aynı kiliseye gömülmüş. Yani tabii o kilisenin üzerine sonradan işte Fatih Sultan Mehmet Camii yapılmış ama öz itibariyle baktığınızda Fatih Sultan Mehmet'in cenazesinin olduğu yer Bizans imparatorlarının gömüldüğü yer. E şimdi Fatih Sultan Mehmet eğer Osmanlı padişahıysa ve Müslümansa, Türkse neden kendi cenazesini bu işte diğer Bizans imparatorluğunun olduğu yere gömdürmüş? Çok ilginç değil mi? O detayı da bir sizlere dinlettirmek istiyorum.
Bunu böylece söyledikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in türbesi biliyorsunuz kendi adını taşıyan İstanbul'un yedi tepesinden birinde yükselen o ebedi abide Fatih Camii'nin e, avlusunda türbesi. E, orada eskiden Fatih Camii'nin bulunduğu yerde bir kilise vardı. Havariyun Kilisesi <clears throat> ve Bizans imparatorları o kilisenin altındaki mahzene gömülürlerdi. Böyle bir gelenek vardı. Fatih Sultan Mehmet de Roma İmparatoru, son Roma İmparatoru olduğunu ispatlarcasına kendisinin oraya defnedilmesini vasiyet etti.
Size bir çelişki daha göstermek istiyorum. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'ten çok sonra işte tahta geçen Kanuni Sultan Süleyman da işte Osmanlı'nın en önemli padişahlarından biri. E, ama onun da organları bir kilisede. Anadolu Ajansı'nın bu konuda bir haberi var. Onu size göstermek istiyorum. Yani çok ilginç. Fatih Sultan Mehmet Türk olduğunu ve Müslüman olduğunu söylüyorlar ama cesedi kilisede diğer Bizans İmparatorluğu'yla aynı yerde gömülü ve Kanuni Sultan Süleyman'ın da gördüğünüz gibi organları bir kiliseye gömülü. Enteresan değil mi arkadaşlar?
Bu yerde gömülmüştür. Ve bu e, Kanuni Sultan Süleyman Han Gazi'nin e, kalbi ve iç organları e, e, bu yerde gömülmüştür ve e, aynı zamanda bir anıt dikilmiştir. Allah rahmet eylesin.
Ortada o kadar çok tutarsızlık var ki insanın kafasının karışmaması elde bile değil. Ve videonun başında söylediğim detay bir kere tek başına yeterli. Madem Fatih Sultan Mehmet Türk, Osmanlı padişahı ve bin dört yüz elli üçte geldi Bizans'ı fethetti, Konstantinpolis'i fethetti. E peki ismi neden bin dokuz yüz otuzda ancak İstanbul oluyor? Üzerinden yaklaşık beş yüz yıl geçiyor. Bir sürü Osmanlı padişahı geliyor. Neden işte hala ismi Konstantini ya da Konstanpolis kalmış? Ve zaten sonradan verilen İstanbul ismi bile e, Türkçe bir isim değil. Yani Türkçe uyarlı olsun diye iyi koymuşlar başına, İstanbul olmuş ki <laughs> Türkçe değil. Ve daha ilginç bir detay var. bin dört yüz elli üçteki o tarihteki hiçbir kaynakta İstanbul'un Türkler tarafından fethedildiği yazılmamış. Yani Türklerin kendi tarih kitaplarında bile böyle bir bilgi yok. Bu bilgiler daha sonra bin sekiz yüz yıllarda kaleme alınmış ve daha çok Almanlar tarafından kaleme alınmış. Önce bununla ilgili bazı konuşmaları size dinlettirmek istiyorum.
Anlat. Fatih, kimi Osmanlı Padişahı yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'u kaçın?
yedinci Osmanlı Padişahı.
Ha, bravo.
yedinci. Oradan başlayalım.
Ben şeyi mi sorayım? Dur. İstanbul yirmi dokuz Mayıs'ta mı alındı?
yirmi dokuz Mayıs'ta alındı da bizim tarihçilerimiz bilmiyor maalesef onu.
Anlat anlat.
Yani şöyle diyelim. İstanbul'un fethini e, maalesef biz Latin ve Bizans tarihçilerinden öğreniyoruz. Yani dönemin Türk tarihçileri çok az bilgi veriyorlar ve insanların bildiği İstanbul'un fethiyle ilgili birçok bilgi Türk kaynaklarında yer alan bilgiler değil. Yani şehir fethedilmiş ama şehrin fethi yazılmamış. Yani enteresan bir şey bizim tarafımızdan. Yani şehirde bulunan Bizans ve Latin tarihçiler olmasa veyahut Midilli'de diğer adalarda olan tarihçiler Dukas gibi olmasa e, biz şehrin fethi teferruatını öğrenemeyeceğiz. Fakat böyle olunca da sağlıklı olmuyor bilgiler. O yüzden de birçok şey tartışılıyor. Yalan yanlış bilgiler oturuyor.
Erhan Hoca Ulubatlı Hasan diye birisi yok diyormuş. Hala da diyor. Kendisine yüzlerce arkadaşım adına teessüf ederim. Herhalde vekalet almadan söylemez Mehmet bu şeyi.
Vekalet mi alıyor?
Koskoca bir milletin yüzlerce yıllık kahramanını öldürmekten herhalde mutlu olmuştur. Allah onu affetsin demiş.
Mehmet mi diyor?
Evet.
Mehmetciğim sana bir soru. bin dokuz yüz kırk yediden önce Türkler Ulubatlı Hasan'ı biliyorlar mı?
Mehmet Bey yukarıdaki Mehmet Bey mi?
Evet.
Daha önce görmüştük ya, şöyle yakışıklı bir arkadaşımız.
Evet.
Evet.
Ee, işin ilginç tarafı şu.
Allah affetsin diyor. Evet.
Ulubatlı Hasan'la ilgili bilgiyi benim tespit ettiğim ilk kullanan Hammer on dokuzuncu yüzyılda. Fakat Osmanlı dönemindeki ders kitaplarında ve Cumhuriyet dönemindeki ders kitaplarında Ulubatlı Hasan zikredilmiyor. bin dokuz yüz kırk yedide Uzun Çarşılı Osmanlı tarihi yazdığı zaman Francis'in, sahte Francis dediğimiz Melisinos'un ilave ettiği kitaptan Ulubatlı Hasan alıyor, kullanıyor. Osmanlı Francis'in kitabını almış, yetmiş sayfalık kitabı üç misline çıkarmış.
Maşallah.
Bizans'ın fethi Francis'in kitabında iki sayfaysa orada olmuş elli altmış sayfa.
Erhancığım hangi tarihte yazılmış, kim şey yapmış?
Ve anlatıyoruz ya, Bizans'ın fethi sırasında Francis isimli bir Bizanslı bir tarih yazıyor.
Hay Allah'ım ya.
Bunun kitabını on altıncı yüzyılın sonlarında Melisinos isimli bir metropolit alıyor ve onun kitabını ilaveler yapıyor. Bu yaptığı ilavelerden birisi e, yüz elli sene sonra.
iki yüz sene sonra yani. yüz elli sene sonra evet.
E, yaptığı ilavelerden birisi Ulubatlı Hasan. Ondan önce Francis'in kitabının orijinalinde yok. Ve kitabı tahrif ediyor. Bak şöyle ilginç bir şey.
Papaz mıdır o?
Ee, Osmanlı tarihiyle ilgili çok önemli bir isimdir. Biliyorsunuz Alman tarih geleneği çok kuvvetli bir tarih geleneğidir. Ee, Osmanlı tarihiyle ilgili en önemli kitaplar Almanca yazılmıştır. Fatih dönemiyle ilgili önemli bir biyografi yazmıştır. Fatih Sultan Mehmet ve Zamanı diye. Bu kitap Almanca yazmıştır. Daha sonra İngilizceye çevrilmiştir. Geçtiğimiz yıllarda bu Türkçe'ye çevrildi.
Gördüğünüz gibi bizim Türkler bin dört yüz elli üçte Konstantinpolis'i fethediyorlar ama bununla ilgili bir tarih kaynak tutmuyorlar. Ne Arap kaynaklarında, ne Türk kaynaklarında, ne Yunan kaynaklarında o tarihe ait böyle bir kaynak olmadığını söylüyor. Bizim Türkler İstanbul'u fethettiğini daha sonra bin sekiz yüz yıllarda öğreniyorlar ve bunu da yabancı kaynaklardan öğreniyorlar. O kaynaklar da daha sonra bin sekiz yüzlü yıllarda kaleme alınmış, daha çok Almanlar tarafından kaleme alınmış. Yani komik bir durum. Yani bizim Türkler bin dört yüz elli üçte Konstantinpolis'i fethediyoruz ama bununla ilgili tarihi bir kayıt tutmuyoruz. İstanbul'u fethettiğimizi daha sonra yabancı kaynaklardan öğreniyoruz. E şimdi bu anlatılanlar doğruysa E şimdi neden bu Almanlar ya da yabancılar böyle bir hikaye yazmışlar, böyle bir şey kitabına uydurmuşlar? Bunu iyi düşünmek lazım. Ki bununla ilgili benim bir fikrim var ama öncelikle şu detayları paylaşmak istiyorum. E şimdi Fatih Sultan Mehmet'in bir Osmanlı padişahı Türk olduğu söyleniyor. Ama kendisini Bizans İmparatorluğu'yla aynı kiliseye gömdürmüş. İşte madalyonda Bizans İmparatoru yazıyor. İstanbul'un ismi bin dokuz yüz otuzda veriliyor. Ki annesine de baktığınızda Sırp Maria. Hristiyan bir kadın ki tabii bunu işte normal basın işte üvey annesi olduğunu söylüyor. Güya işte üvey annelik yapmış ki bu da bana biraz böyle çelişkili geliyor. Yani neden üvey anne diye bir kavramdan bahsediliyor ki? Yani Fatih Sultan Mehmet'in annesinin Sırp olduğu, aslında Fatih Sultan Mehmet'in bir Bizans İmparatoru yani bir Balkan İmparatoru olduğu, yani Sırp, Makedon, Arnavut yani bu bölgeye hitap ettiğini sanki gizleniyormuş gibi bir hava var. Şimdi hatırlarsanız videonun başında şöyle bir detaydan bahsetmiştim. Bu Bizantion'la işte Osmanlı padişahı olduğu söylenen birinci Beyazıt, ikinci Beyazıt kökler birebir aynı Beyazıt'la Bizantion aynı köklerden geliyor. Şimdi daha sizin çok şaşıracağınız bir detayı da göstermek istiyorum. Çok garip, işte YouTube'a girin Bizans müziği diye yazın. Ben kendim telif gelmesin diye açamayacağım. Ama işte Bizans müziğini dinlediğinizde bildiğiniz Türk sanat müziği. Yani Bizans müziğini bize Türk sanat müziği diye yutturmuşlar gibi görünüyor. Çünkü gerçek Türk müziği, Türk halk müziği Ege'de, İç Anadolu'da, işte Doğu'da bu müzik var. Ama Türk sanat müziği birbirine benzemiyor ve Türk sanat müziği aslında bildiğiniz Bizans müziği. Ve ben bundan da şu sonuca varıyorum. Tabii ki de yanılıyor olabilirim. Bu Bizans İslam'ı, Müslümanlığı tercih ettikten sonra ismi oluyor Osmanlı. Aslında Osmanlı da olmuyor da. Çünkü hiçbir devletler arası anlaşmada Osmanlı diye bir devlet ismi yok. Devleti Aliye yani Yüce Devlet diye bir kavramı seçiyor. İslam'dan kaynaklı bir isim seçiyor ki zaten Yemen'den Mısır'a, Suriye'den Irak'a, ta Balkanlara kadar koca bir coğrafya hükmediyor ve ismi de aslında Yüce Devlet. Peki Osmanlı kelimesi nereden geliyor? Bunu da bin sekiz yüz yıllardan sonra ilk Almanlar söylüyor. Tarih kitaplarında Ottoman diyorlar. Yani divan anlamına geliyor. Ottoman, Osmanlı diyorlar. Yani bu Bizans'ın tarihini ortadan kaldırıp yeni bir tarih yazılıyor. Ve işte hem Müslüman hem de Türk olduğu söylenen bir tarih yazılıyor. E tabi Anadolu'nun işte coğrafyanın içinde Ermeniler var, Kürtler var, Rumlar var, Lazlar var. E tabii ki de Türkler yoğunlukta. Ama karşımıza enteresan bir durum çıkıyor.
Videoyu tamamlamadan önce şu detaydan da bahsetmek istiyorum. Bakın, İzmir'in eski ismi Mir ağacından Meryem'den geliyor. bin dokuz yüz otuzda Angora'nın ismi Ankara, işte Konstantiniye'nin ismi İstanbul diye kabul edilirken aynı şekilde burası da Türkçeleştirilmiş İzmir konmuş. Aslında İzmir Türkçe bir kelime değil, sadece o konuşunu Türkçeleştirmişler. Ve ben aynı şekilde işte bize Fatih Sultan Mehmet diye tanıtılan padişahın aslında gerçek ismini Mehmet değil ki bununla ilgili ipuçları da var. Ayrı bir videoda paylaşmaya çalışacağım. Sonuçta şu an paylaştığım detaylar gerçekten çoğumuza uçuk gelecek. Sindirmesi kolay değil. Hani bunları eğer bu videoya karşı olumlu tepkiler gelirse e, ikinci bir videoda o detayları da paylaşmaya çalışırım. Ben aynı şekilde bize şu an Osmanlı Padişahı diye öğretilen kişilerin isimlerinin Türkçeleştirdiğini düşünüyorum. Çünkü sonradan bir tarih yazılıyor ve o tarih kapsamında isimler, padişahlar Türkçeleştiriliyor. Tabi bunu şunu düşünmek lazım. Yani belki sizlere ters geliyor. Şimdi bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra milliyetçilik akımları ortaya çıkıyor. Fransız İhtilali ile bunu bilinçli yapıyorlar. Çünkü onun öncesinde imparatorluklarla yönetiliyor dünya. Yani öyle milliyetçilik diye bir şey yok ki. Yok Türk, Kürt, işte öyle ulus devletleri yok ki. Ama imparatorluklar dönemini bitirip sınırları çizili küçük ulus devletlere bölmek istiyorlar ki insanları daha rahat yönetsinler, daha rahat kontrol altına alabilsinler, daha rahat sömürebilsinler. Ve bunu yaparken de tabii Osmanlı İmparatorluğu'nu da parçalamak istiyorlar ki bence Osmanlı değil, ismi zaten belli. Devleti Aliye, Yüce Devlet. Yani Müslümanlık kabul etmiş bir Bizans İmparatorluğu olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye'yi de işte dörde beşe bölmeyi düşünürlerken bir Türk tarihi de yazıldığını düşünüyorum. Ve bu tarih yazılırken neden işte Ottoman'dan Osman'a, neden bir işte Türklerin bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiği, neden böyle bir tarih yazılıyor? Bununla ilgili de benim önemli saptadığım detaylar var. Onu da ayrı bir videoda hani istenirse paylaşmak istiyorum. Şu an bu ilk videoya ne tür tepkiler geleceğini kestiremiyorum. Yani umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.